Söyle abisi.
İsmi ne abi?
Langona.
Langoma.
Langona. Telefon yok ki sizde.
Çekiyor mu abi?
Çeki.
Okula.
Kek. Okuldan mı çıkıyorsunuz? Okula götürmüyorsunuz mu telefon? Yasak. Yasak.
Ara gaz vereyim mi?
Ama sesi çıkmıyor ki, baksana.
Vereyim mi?
Ufak ver.
Abi hani ses çıkmıyordu?
Bu kadar, bu ses değil ki.
Ben de vereyim mi abi bir kere?
Ama ufak. Tamam, gel bakalım. Gel sen de ufak ver.
Abi bir daha söylesene, duyulmuyor.
Langona. Tamam.
Anlayan varsa anladı.
Langoma.
Langona.
Langoma.
Yok, goma değil. Langona. Neyle?
Go. Kaç takipçim var?
Langona.
Yüz bin.
Yüz bin. Oo. Langona.
Evet.
Abi nasılsın?
İyi, seni sorma.
Takipçinim abi.
Eyvallah.
Langona değil mi?
Evet.
Takipçinim abi.
Ne yapıyorsun, nasıl gidiyor?
İyi abi, çalışıyorum, dükkandayım.
İyi, kolay gelsin.
İyi abi. Bizde de altı yüz elli F var.
Ha, o da güzel makine.
Güzel motor ama seninki o.
<laughs> Bu test motoru.
Abi çok iyi motor gerçekten. Çok, seni çok seviyorum.
Abi
Eyvallah. Cansın. Na olur.
Fotoğraf çekelim abi sen.
Gel.
Abi YouTube mu Instagram mı?
YouTube'da var, Instagram'da.
Ya keşke telefonum olsaydı.
Ne yapıyorsun? Burada mısın? Okul?
Buradayım, okuyorum abi, M S M'de okuyorum Atakent'te.
İyi, güzel.
Haftada bir gün okula gidiyorum.
Motor var mı?
Motor bende C G var abi, yüzlük.
<laughs> İyi, o da güzel.
Abi Allah'a emanet.
<laughs> Memnun oldum. Kolay gelsin. Eyvallah.
Abi atacak mısın?
Atarım.
Yeah.
Abone
Dişleri çikolata olmuş. <laughs>
Abone olun.
Teşekkür ediyorum.
Abi ilk eve gittiğimde takip.
Tamam. Bak, a- söyle o zaman adını.
Ben ne diyeyim abi?
Ne abi?
Adı ne? Adım neydi? Kanal.
Rangona.
Doğru. Unutma bak.
Sana yazacağım bak. Ne yazacağım biliyor musun? Ben Musab abi.
Tamam.
Ben de Vefa'yım.
Ben Bulut abi.
Ben de Vefa'yım.
Tamamdır, yazın.
Tamam.
Seviyorum sizi.
Abi.
Hadi görüşürüz.
Abi geri dönüş at ama.
Tamam. Tamam. <laughs>